Almila'nın oyuncak dükkanı.
Oyuncakçı.
Paylaşmayı öğreniyoruz.
Şu parayı bir yerden alayım. Hemen de. Nerede ya vardı ya? Ay şu para neredeydi ya?
Parasını kaybetti. Hah, şimdi buldu.
Hemen de sana geçeyim. Müşteriye söz. Evet.
Şey, ben bir tane oyuncak istiyorum.
Pardon, oyuncakçı bakar mısınız?
Bir tane oyuncak istiyorum ben.
Hangisi? Pizza, sonra bubble, sonra pasta yapacaksanız burada bir sürü hamburger satıyor.
Evet, şu turuncu hamuru istiyorum ben ama
Tamam, bunlar yurdu saati biraz.
evet,
Zaten çiçekli yapacaksınız. Ben haberlerden doymuştum.
evet.
Bu durum sorduğu için çilekli.
Teşekkür ederim. Buyurun paranızı. Param başka yok.
Hı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
O zaman babanı söyler misiniz? O zaman bir de esneme yaparım mı?
Peki yapabiliriz.
Şimdi siz bir dahakine babanı derim. Sonra ben onu arayayım. Sonra yarın babanı derim. Sonra o bana para versin.
Peki.
Tamam. İsterseniz para vermeden alabilirsiniz.
Çok naziksiniz. Ben üzüldüm diye mi bunu yaptınız?
Hı.
Kalbinizden öperim sizi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sıran çok geç oldu. Yarın vereceğim onu size. Gerçekten söz veriyorum.
Ben de söz veriyorum. Yarın babamı getireceğim. Size parasını ödeyeceğim.
Hı. Bir dahakine siz de parayı verebilirsiniz.
Tamam. İyi günler, kolay gelsin.